Hocam merhaba.
Merhaba.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Doğum geciktiği halde sancı gelmemesi durumunda ne yapılmalı?
Eee, bir çocuğun doğumunu beklemek gerçekten gerginlik verici, eee, heyecan verici bir olaydır. Eee, doğumun kendi ağrılarıyla başlamış olması istediğimiz ideal bir durumdur. Her zaman gebelerimiz beklenen doğum tarihlerinde doğum yapmayabilir. Toplamda gebelerin ancak yüzde beşi bu tarihte doğum yapabiliyor. otuz sekiz ile kırk ikinci haftalar arasında doğum olabiliyor. Gününün geçmesi hem anne hem bebek için risk oluşturacağından doğumu tetikleyecek takım eylemler yapabiliriz. En kolay, en etkili olan yürüyüşlerin yapılması. Bu yürüyüşler günde otuz dakikaya kadar süren aktif, dinamik, e, ritmik yürüyüşler olmalı. Şöyle sallana sallana değil de, e, düz yolda yük taşımadan aktif yürüyüşler olsun istiyoruz. İki merdiven inip çıkabiliriz. E, meme masajları yapabiliriz. E, squat hareketleri, e, pilates topunun üstünde ya da olmaksızın yapılabilir. Su-, yine pilates topuyla yapılacak, e, kalçadaki dairevi hareketler hem doğumu kolaylaştıracak hem de tetikleyecektir. Cinsel ilişkiye girmek meninin içerisindeki prostaglandinlerle doğumu tetikleyebilir. Beslenme olarak söyleyebileceğim ananas, e, tüketilmesi, hurma tüketilmesi ya da ahududu yaprağının çayının tüketilmesi uygun olacaktır. Adını bilmediğiniz ya da içeriğini bilmediğiniz yağlar ya da çayları tüketmenizi önermem. Bunlar be-, bazen bebeklerimizde mekonyum aspirasyonu, yani kaka yapma riskini arttırabilir. Ee, en önemlisi günü geçen gebelerimiz ve onlarla beraber yakınlarının strese girmeden bu hafif egzersizleri yapıp bu beslenmelerle normal doğum sancılarını doktor kontrolünde beklemelerini öneririm.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.